Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tepsi poğaça tarifi. Bir bardak ılık sütü kabıma alıyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket toz instant mayayı. Bir tane yumurta. Ve tereyağı. Un ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Hamurumu başka bir kaba aktardım. 1 saat mayalanması için bekledim ve hamurum kabardı. Şöyle gazını çıkar. Hamurdan bezeleri aldım. Merdaneyle açıyorum. Hafif tezgahımı unladım. Şu şekilde peynirli kaşar peyniri karışımını koyuyorum. Şuralara bastırıyoruz. Şu şekilde yuvarlıyoruz. Birkaç tanesini şöyle sadece kaşarlı yapmak istedim. Poğaçalarımı tepsiye aldım. Tepsi mayası için 20-25 dakika arası beklettim. Ve üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Ve sıcak fırına poğaçalarımı pişmesi için veriyorum. Ve poğaçalarım fırına gitmek için hazır. Poğaçalarım pişti. Şu şekilde göstermek istiyorum. Deneyeceklere kolay gelsin.